Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Linux'u kurduğunuzu ve çalıştırdığınızı farz ederek bu videoda artık işletim sistemi nasıl çalışır ona bakacağız. İşletim sistemi diyorum çünkü amacımız dediğim gibi bir arayüz üzerinde işlem yapmak değil. Yani Linux'ta atıyorum Linux dağıtımı olan Ubuntu'da nasıl T X T dosyası oluştururuz değil de bir terminalde işletim sistemi bu dosyayı nasıl oluşturuyor? Arka planda hangi kod çalışıyor? Ve bu başlangıç olarak ileriki seviyelerde de bir işletim sisteminde neler var? Arka planda neler dönüyor? Bununla ilgili, e, işlemler yapacağız. Şimdi ekranımı olabildiğince komut satırını büyütüyorum ve ilk komutumla başlıyorum. İlk komutum pwd. Pwd yazdığım zaman benim karşıma slash home slash CoderLog şeklinde bir bilgi çıkıyor. Ne demek bu? Şimdi burada fark ettiyseniz şurada bir CoderLog yazıyor. Buradaki CoderLog, ilk baştaki yeşil olandan bahsediyorum. Benim kullanıcı adım. Atmaf dediği de bilgisayar adım bu benim. Bilgisayarımdaki CoderLog kullanıcısı. Demek ki benim bilgisayarımda bir işlem yapabilmem için bir kullanıcı oluşturmam lazım. Yani burası boş olamaz. Her zaman için bir kullanıcı oluşturmam lazım benim bilgisayarımda. Neden? Çünkü, e, bizler, daha doğrusu işletim sistemleri birden çok kullanıcıya izin veren sistemler. Biz eğer bir şirkette çalışmıyorsak, bir şirket bir işletim sistemi altında birden çok kullanıcı açmaya ve onları denetlemeye çalışmıyorsa, hayatımızın büyük bir kısmında sadece tek bir kullanıcıyla bütün işlerimizi görüyoruz. Bu yüzden çok fark etmiyoruz ama zaten Linux'un, Linux'un da en, e, güzel tarafı bu. Bize aslında bir kullanıcı olduğumuzu fark ettiriyor. Yani biz bir bilgisayarda aslında birer kullanıcıyız. Mesela Windows'ta da macOS'te de, e, dosyalarınıza girip bakabilirsiniz. Mesela Windows'tan örnek vereyim. C dizinine gidin eğer oraya kurduysanız Windows'u. C dizininize gidin. C dizininizde, e, klasörler göreceksiniz. Bu klasörler içerisinde users ya da kullanıcılar, eğer Türkçe kullanıyorsanız users klasörünü göreceksiniz. Users klasörünüze girdiğinizde orada birden çok klasör var. İşte ortak, işte ne bileyim kendi kullanıcı adınız şeklinde klasör göreceksiniz. Kendi kullanıcı adınıza tıklayın. Orada işte birçok yine klasör göreceksiniz. Resimler, videolar, müzikler, bilmem neler falan. Bir de masaüstü göreceksiniz. Masaüstünüze tıklayın. Sizin aslında her gün kullandığınız masa üstündeki uygulamaları göreceksiniz. Yani aslında bizim o masa üstünde kurduğumuz o uygulamalar, o dosyalar vesaireler var ya, aslında onların hiçbiri Windows'un veya macOS'in ya da Linux'un ana dizininde değil. Yani bilgisayarı açtığınızda masaüstü açılıyor ama bu masaüstü aslında bir kullanıcının altındaki klasör. Masaüstü dediğimiz şey ana dizinin altındaki, home dizinin altındaki, kullanıcı dizinin altındaki masaüstü klasörü. Biz aslında bütün o masaüstünü bir klasöre depoluyoruz. Ee, açtığımız, yüklediğimiz programları, ondan sonra ayarladığımız konfigürasyonları, ayarları vesaire hepsini bir kullanıcı üzerinde yapıyoruz. Biz o bilgisayara gidip yeni bir kullanıcı oluştur dediğimiz zaman o masa üstündeki her şey siliniyor mesela. Bütün kurduğumuz uygulamalar kalkıyor. Kalkmıyor aslında da yeni bir tane kullanıcı kurduğumuz için yeni bir, bütün bu yaptıklarımızı yeniden yapmamız gerekiyor. Yani aslında biz bilgisayarda yalnızca bir kullanıcı olarak var olabiliyoruz.
Bu kullanıcının adı da CoderLog. P W D komutu ile de e, şunlara birazdan geleceğim. P W D komutu ile de ben hangi kullanıcıda olduğumu görüyorum. Kullanıcıdan ziyade aslında dizinimi görüyorum. Whoami yazarsam ben kimim? O zaman kullanıcıyı görebilirim. CoderLog kullanıcısıymışım ben. P W D ile de ben anlıyorum ki Home dizinin altında, Home diye bir dizim var, ev dizini. Ev dizinin altında CoderLog diye benim kullanıcı adım olan bir dizin açılmış ve bu dizinin içerisindeyim. Şu an ben aslında Windows'ta ya da macOS'teki masa üstündeyim. Bilgisayarınızı açtınız diyelim, kurulum yaptınız, bir şirkette değilsiniz, birden fazla kullanıcı yok, bir tek siz kullanıyorsunuz. Şu an burası sizin masaüstünüz. Yani işletim sisteminde aslında işler böyle işliyor. Yani bir arayüz olmadığı için arayüz olması sizi şaşırtmasın. İşletim sisteminde zaten bu şekilde bir kodlama ile arka plandaki verileri size getiriyor, gösteriyor veya kaydediyor. Şimdi ben masa üstündeyim. Öyle hayal edelim. Şu an masa üstünde benim hangi dosyalarım var buna bakmak istiyorum. Mesela benim şu an Windows masa üstünde işte geri dönüşüm kutusu var, denetim masası var, e, işte O B S Studio kayıt aldığım program var, Discord var vesaire. Peki ben şu an masa üstünde ne bulunduruyorum Linux'ta? Sonuçta bu terminal olduğuna bakmayın. Şu an bir işletim sistemindeyim. İşletim sistemi açık. Sadece arayüzü yok. İşletim sistemindeyim ve masa üstünde ne var merak ediyorum. Bunun için ne yazıyorum? L S yazıyorum. L S benim dizinimdeki, o an bulunduğum dizindeki, ki şu an bu dizindeyim görebiliyorum. Dizindeki dosyaları, uygulamaları listeliyor. Enter dediğim zaman hiçbir şey listelemedi. Tekrardan kod yazmama devam ediyor. Yani terminalim şu an çalışmaya devam ediyor ama herhangi bir şey yazmadı. Neden? E çünkü bilgisayarı yeni aldığınız varsayın. Şu an masa üstünde hiçbir şey yok. Bazen e, bazı işletim sistemleri Windows, macOS falan şey yapabiliyor bize. İşte bilgisayarı tamamen böyle herkese hitap ettiği için bilmeyen bir kişinin de kullanacağını farz ederek birkaç tane ekrana bir şeyler koyuyor. Guide falan koyuyor. Nasıl başlayacağımızı anlatan. Ama Linux'ta böyle bir şey yok. Daha doğrusu terminalde yok. Belki bazı distrolar arayüzlerine koyuyor olabilir. Şu an terminalimde yazdığıma göre benim masaüstüm bomboş şu anda. Ya da ben öyle görüyorum. Ona da birazdan değineceğim. Şu an benim masaüstüm bomboş. Peki ben bu masaüstüne bir şey oluşturabilir miyim? Evet. Touch diye bir metodum var. Detaylarına daha sonra geleceğim touch'ın. Şimdilik örnek verme amacıyla yapıyorum. Touch diye bir metodumu kullanarak example nokta T X T, yani bir tane metin dosyası oluşturabilirim. Oluşturdum bulunduğum dizine. Tekrardan L S yazıyorum. Bakın example nokta T X T çıktı. Yani şu an artık benim masaüstüm boş değil. Benim masaüstümde artık bir T X T dosyası var. Mesela atıyorum touch, işte example diyelim yine. Bu arada tab bastığınız zaman masa üstünde ne varsa doldurur oraya. Uygunsa eğer başlangıcınız. Nokta P Y diyorum mesela. Bir tane de Python dosyası oluşturdum. L S diyorum. İkisini de görebiliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. E, terminalim çok büyük olduğu için görebilmeniz için e, harfleri, yazıları çok büyüttüm. Bu yüzden çok hızlı doluyor. Clear yazdığınız zaman ya da Control L tuşuna eğer Windows kullanıyorsanız ya da Command L tuşuna macOS kullanıyorsanız bastığınız zaman terminalimi temizleyecek. E, ben bunu sürekli yapmak zorundayım. Siz biz videoyu geri sarabilirsiniz bir yere kaçırdıysanız. İşte L S dediğim zaman artık bunları bana gösteriyor.
Peki az önce bir şey söyledim orada. Ben boş olduğunu görüyorum gibisinden. Neden? Çünkü işletim sistemleri arayüzünde her şeyi göstermez. Çünkü bir sürü konfigürasyon dosyaları oluyor, bir sürü arka planda çalışan dosyalar oluyor. İşte temp dosyaları oluyor, temporary yani geçici bir şekilde oluşturulan, kayıt alıyor senin bir şeylerin kaybolmasın diye. Mesela atıyorum ofis programları kullanıyorsan ofis programını açtığın anda temporary dosya da açılır. Olur da elektriğin kesilirse vesaire o dosyada yazdıkların kaybolmasın diye. Bunun gibi şeyler olabiliyor. E bunları peki görebilir miyim? Evet. Nasıl görebilirim? L S komutuna parametre, options vererek, opsiyonlar vererek. Bunu nasıl yapacağım? Bir tire koyuyorum ve ondan sonra uygun parametreyi yazıyorum. Uygun parametrenin ne olduğunu birazdan geleceğim. L S tire A yazıyorum. Sizler de deneyebilirsiniz. Enter dediğim zaman karşıma böyle bayağı çok dosya çıktı. Ne demek bu? Yani ben bu dizinimde bütün dosyaları listele dediğim zaman başında nokta olan bir sürü dosya çıktı. Fark ettiyseniz bazıları da farklı renkte. Onlara da birazdan geleceğim. Bir sürü dosya çıktı. Bir de az önce oluşturduğum example nokta T X T ile example iki nokta P Y dosyaları da çıktı. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, nokta koyduğunuz zaman bir klasörün başına bu klasörü veya bu dosyayı, mesela mavi olanlar birer klasör, e, beyaz olanlar birer işte beyaz olanlar birer dosya. Hafif böyle açık mavi olanlar birer link olması lazım. Bakalım, bunu yapmanıza gerek yok. Ben bir şeye bakmak için yapıyorum. Aynen birer link şeklinde burayı siliyorum. Onu birazdan anlatırım size ne yaptığımı. Birer link dosyası. Hepsi farklı farklı dosyalar aslında. Ama hepsinin tek bir ortak özelliği var. Başına nokta koyduğunuz zaman o dosyayı gizliyorsunuz. Biz de yapalım bir tane. Touch ile nokta koyuyorum. Example üç nokta java dosyası oluşturuyorum. Enter dedim. L S dedim. Bakın o Java dosyası gelmedi. L S A dedim. Bakın burada nokta, nerede Java? Heh, nokta example üç nokta java dosyası benim karşıma geldi. Demek ki başına nokta koyunca ben bu dosyayı gizleyebiliyormuşum. Şimdi burada bazı sorunlar var. Birincisi, parametre alıyor tamam ama hemen hemen bütün e, command deniyor bunlara. L S'e command deniyor, touch'a command deniyor, komut yani. Hepsine, hepsi hemen hemen parametre alıyor ama hangi parametre ne işe yarıyor? Ben bunu nereden bileceğim dediğiniz zaman orada yapmanız gereken şey şu. Man diye bir komutumuz var. Bu man komutu kurulu değilse e, çıkan yazı oluyor burada. Man yazın, sonra L S yazın, enter deyin. Orada bir hata çıkarsa onu kopyalayıp internete yapıştırın. Hatta yapıştırmanıza bile genelde gerek kalmıyor. Orada size yazıyor hata şeyini. Onu okuyun, oradaki yazan kodu çalıştırın. iki saniyede çözülüyor zaten. Eğer öyle bir sıkıntı olursa. E, man L S yazdığınız zaman ben burada şunu yapıyorum. Man dosyası aslında benim bütün e, bu L S komutuyla hakkı, L S komutuyla ilgili bilgi almamı sağlayan bir dokümantasyonu açıyor. Enter dediğim zaman bakın işte benim L S komutuyla ilgili dokümantasyonumu açtı. Birincisi ismi L S. Ne demekmiş bu? List Directory Content. Yani dizindeki içerikleri listeliyormuş. Sinopsisi neymiş? Yani bu komut nasıl kullanılıyormuş? Önce L S yazıyormuşsunuz. Boşluk bırakıp opsiyonları yazıyormuşsunuz. İşte parametreleri. Ondan sonra bir boşluk daha bırakıp dosya adını yazıyormuşsunuz. Buna da geleceğiz.
Şimdi description'a indiğimiz zaman bakın burada bir sürü parametresinin olduğunu görüyoruz. A'dan başlıyor. Neredeyse Z'ye kadar bir sürü parametresi var. Tabii ki de bunların hepsini işlemeyeceğiz. Ee, bunları siz kendiniz deneyerek, okuyarak görebilirsiniz. Ben buradan bir iki tanesini göstereceğim. Birincisi tire A. Az önce de yapmıştık. Ne yapıyormuş? Do not ignore entires starting with dot. Yani nokta ile başlayanları görmezden geliyordu normalde. Tire A yazdığımız zaman görmezden gelme diyor ve o nokta ile başlayan gizli dosyaları da bize gösteriyor. Burada fark ettiyseniz virgül ile tire tire all şeklinde bir parametre daha yazmış aynı satıra. Neden yazmış bunu? Görelim. Burada bakın diyor ki L S dosyasından çıkmak istiyorsanız Q tuşuna basın diyor. Herhangi bir yerde Q tuşuna basarsanız çıkabilirsiniz o dosyadan, dokümantasyondan. Şimdi burada bizim yapmamız gereken L S A yapıyorduk ve bunlar karşımıza çıkıyordu. Bir de L S tire all yazacağız. Yine karşımıza aynı şeyler çıkıyor. Peki nasıl oluyor bu? Demek ki birden fazla aynı işi yapan parametre tanımlayabiliyormuşuz. Daha doğrusu sistem tanımlamış. Biz de tanımlayabiliyoruz. Ona daha sonra geleceğim. Sistem demek ki tanımlamış. Peki ne farkı var? Niye birinde tire, diğerinde tire tire kullanıyoruz? Bunun nedeni şu. Tire yazdığımız zaman, yani tek tire koyduğumuz zaman bizim yanına yazacağımız her bir karakter farklı bir opsiyona, farklı bir parametreye karşılık geliyor. Yani örneğin atıyorum ben A, B, e, işte atıyorum A, S, D, F yazdığım zaman aslında ben dört tane ayrı parametre yazmışım gibi yorumluyor Linux bunu. Her parametrenin farklı özellikleri var gibi yorumlayıp dört ayrı parametreyi sırasıyla çalıştırıyor. Ama tire tire yazdığım zaman ben ona şunu diyorum. Ben bundan sonra yazacağım kelimeyi, e, tek bir kelime olarak yorumla diyorum. Örneğin pause, sallıyorum şu an böyle bir komut yok. Diyelim ki pause diye bir komut olsun. Tire tire pause yazdığımda P'yi ayrı, A'yı ayrı, U'yu ayrı yorumlama. Pause'u tek bir şekilde git bak bakalım karşılığı var mı? Pause diye bir şey varsa onu çalıştır diyorum. Demek ki tire tire all'da da A L L diye yorumlama. Git bak bakalım A, all diye bir tanım var mı? Onu çalıştır diyorum ve bana aynı özelliği getiriyor. Tekrardan man L S'e geliyorum. Bakın burada bir örnek daha var. Tire büyük A da yapabiliyormuşuz. Demek ki type sensitive varmış burada. E, büyük küçük olmasının bir önemi varmış komutlarda. Ve tire tire almost tire all var. Şimdi gelelim buraya. L S büyük A yazalım. Bakın çalıştı. Peki büyük A'nın küçük A'dan farkı ne? Şurada bakarsanız nokta nokta ve nokta var. Burada ise yok. Burada şundan bahsediyor. Nokta bizim bir dizinde bulunduğumuzu söylüyor. Nokta nokta ise bu dizinin üst dizini var diyor. Yani sen bir klasördesin diyor burası. Bu da sen bir klasördesin ve bu klasör bir alt klasör, bunun bir de üst klasörü var gibisinden bize bir bilgi veriyor. Eğer öyle bir şey aramıyorsanız, sadece dosyaları görmek istiyorsanız büyük A kullanarak onu devre dışı bırakabiliyorsunuz. Zaten fark ettiyseniz ikincisinde de ne yazıyor? Almost all yazıyor. Yani neredeyse hepsini göster bana diyor. Burada da bakın şöyle bir fark var. Şimdi tire tire kullandık. Almost kullandık. Dedik ki A, L, M, O, S, T'yi ayrı ayrı değerlendirme. Hepsini tek bir şekilde değerlendir. Bir kelime olarak değerlendir dedik. Ama biz birden fazla kelimeyi ardı ardına getirebiliriz. Yani almost, all, başka bir kelime daha getirmek isteyebiliriz. Başa iki tane tire koyunca diyoruz ki hepsini bir bütün olarak değerlendir. Ama birden çok kelime olunca da almost all'u birleşik yazarsak tek değerlendireceği için araya tireler atarak böyle işte atıyorum pause, tire, işte atıyorum stop gibi Bunları ayrı ayrı değerlendir ama kendi içlerinde kelime olarak değerlendir diyebiliyoruz. Bakın, yanlış bir tane yazınca hemen bana diyor ki istersen diyor bir de ls tire tire help'i dene diyor. Böyle de küçük bir man dosyasını direkt şeye yazabiliyor. Ee, buraya ekrana yazabiliyor. Bu da bir yöntem, yani tire tire help de bir yöntem, hatta ls tire h yazınca bile yok. H diye bir parametresi varmış. Help ls miydi? Sanırım yanlış hatırlıyorum. Tamam. Yani man ls yazarak ls hakkında parametreleri görebilirsiniz ya da ls tire tire help yazarak ls hakkında parametreleri görebilirsiniz. Sanırım şöyle help yazınca, aynen. Help yazınca da bu şekilde bir liste çıkıyor karşınıza. Bu listede çok genel, yani işte alias'ı, expression'ı falan, file name'i, çok genel bir help getiriyor karşınıza. Şimdilik ona değinmeyelim, daha sonra bakarız. Şimdi ilk anlatacaklarım bu kadardı. Videoların da aşırı derecede uzun olmasını istemiyorum, yarım saatlik falan. Ee, bu videoda nelerden bahsettik? Birincisi bizim bir dizinde olduğumuzu, bir kullanıcı dizinimizin olduğunu, P W D ile onu gösterdik. İkincisi whoami ile hangi kullanıcı olduğumuzu gösterdik. Üçüncüsü ls ile dosyalarımızı listeledik. Şu an bulunduğumuz dizindeki dosyaları listeledik. Touch ile o dosyayı oluşturduk ki touch'a işte touch'ın e, touch'la alakalı dosyanın adını değiştirme, taşıma, silme gibi şeylere daha sonra değineceğim. Ama kullandık mı kullandık. Ondan sonra parametrelere değindik. Bakın burada <laughs> mesela en basitinden şu bir hata oldu. Ondan sonra parametrelere değindik. Parametrelerin bize farklı şeyler gösterdiğini, yani o komutu farklı bir şekilde çalıştırdığını öğrendik. E, nokta ile başlayan dosyaların gizli dosyalar olduğunu öğrendik. Bununla birlikte man yazarak bir e, komut hakkında bilgi alabildik. Aynı şekilde o komut hakkında tire tire help yapara- yazarak da bilgi alacağımızı öğrendik. Bugün bütün çalıştırdığımız komutlar bunlardı. Bir sonraki videoda başka komutlarla birlikte görüşmek üzere.